Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Crypto Fights projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Crypto Fight BSW ağında yer alan bir oyna kazan oyunu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun içerisinde savaşarak para kazanabiliyoruz. Yine oyun içerisinden NFT üreterek bunları pazar yerlerinde satarak para kazanabiliyoruz ve oyunu oynayarak para kazanabiliyoruz arkadaşlar. Oyun için zaten güzel havuz ödülleri vesaire oluşturmuşlar. Bunları da ilerleyen dakikalarda sizlere göstereceğim. Yine bu kısımdan direkt olarak oyunu oynama ekranına gidebiliyorsunuz. Zaten sizlerle oyun içi arayüzünü vesaire de inceleyeceğiz arkadaşlar. Yani dileyenler mobil olarak oyunu indirebilir Google Play üzerinden. Dileyenlerse masaüstü sürümünü de indirebilir. Şu an her iki sürümü de sıkıntısız çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun içerisindeki NFT'leri üretip bunlarla marketplace üzerinden ticaret de yapabiliyoruz arkadaşlar. Ve bunlara ek olarak yine Crypto Fights içerisinde bir portal şarjı bulunuyor. Bunlar FEX jeton ödülleri için portalları şarj etmeye yarıyormuş. Bunları zaten white paper'da detaylı olarak inceleyeceğiz sizlerle. Yine lider tablosunda yükselip pasif ödüller kazanabiliyoruz arkadaşlar. Yani bu lider tablosunda dereceye girdiğimizde çeşitli ödüller kazanabiliyoruz. Roadmap'lerine baktığımızda burada FEX oyun platformlarını kurduklarını ilk önce söylüyorlar. Yine alfa testlerini vesaire görebiliyorsunuz. Yani yaklaşık 4 yıllık bir proje gelişimi diyebiliriz arkadaşlar buna. Gördüğünüz gibi beta testlerini 2020'de yapmışlar. Yine 2021'de faaliyete geçmişler ve şu anda Android Google Play Store üzerinde yer alıyorlar. Yine Crypto Fights jetonlarını da çıkarmışlar ve 2023'te ise duyurulanmamış bir proje yapacaklarmış. Bunlara ek olarak bir sanal evren kuracaklarını da bizlere belirtiyorlar. BSW ağında olduğunu söylemiştik arkadaşlar sizlere. Gördüğünüz gibi BSW ağı da gerçekten tutulan bir ağ şu anda. Bir günde 20 milyon Bitcoin işleminin görüldüğü söyleniyor. Yani güvenilir bir ağ olduğunu da sizlere belirtebiliriz. Oynanış kısmına baktığımızda Crypto Fight'ın bir D2O dövüş strateji oyunu olduğunu bizlere belirtiyorlar. Yine burada oyuncular bir tür seçiyor ve yine yetenek puanları tahsis ediyor. Birazdan zaten oyun içinde bu kısmını da göreceğiz sizlerle arkadaşlar. Yani detaylı olarak bu oynanış kısmını da inceleyebilirsiniz ve buradaki bilgilerden de yararlanabilirsiniz. Oyunda bir crafting mekanizması olduğunu sizlere belirtmiştim arkadaşlar en başta. Gördüğünüz gibi odun, çelik, sicim, elmas, işte kemikler, çeşitli değerli taşlar, obsidyenler gibi şeyler bulunuyor ve bunların birleştirerek oyun içerisinde NFT'ler yaratabiliyoruz. Yani birçok yönden aslında oyun bize kazanç yöntemi sunuyor. Bunları da yaparak oyundan gelirler elde edebiliyoruz ya da karakterlerimizi daha da fazla güçlendirebiliyoruz arkadaşlar. Yine Twitter'larına baktığımızda 17.400 adet takipçileri bulunuyor ve burada çeşitli güncellemeleri, etkinlikleri vesaire bizlere bildiriyorlar. Gördüğünüz gibi şu anda BSW token'la GFC account açıp bu GFC token'ları alabiliyoruz. Yani bunları kredi kartımızla vesaire de alacağımızı bizlere belirtmişler. Telegram linklerini sizin için aşağıya bırakacağım zaten. Gördüğünüz gibi 3393 adet üyeleri bulunuyor ve 156 adet online üye bulunuyor. Bu kısımdan zaten ekibe direkt olarak da aklınıza takılan soruları vesaire sorabilirsiniz arkadaşlar. Hani oyun gerçekten eğlenceli bir oyun gibi duruyor. Birazdan oynadığımızda da bunu göreceksiniz zaten. White paper'larına baktığımızda gördüğünüz gibi oyunun bir dövüş strateji oyunu olduğunu yine bizlere belirtiyorlar. Oyun içerisinde birden fazla ırk bulunuyor arkadaşlar. Yani orada seçimi bize bıraktıklarını söyleyebiliriz. Yine skill'leri vesaire bulunuyor. Bu skill'lerin puanını da karaktere siz veriyorsunuz. Yani istediğiniz karakteri oluşturabiliyorsunuz diyebiliriz aslında. Yine jeton, yine oyun içerisindeki tokenları stake'e de koyabiliyoruz arkadaşlar. Oyunu tokenomik tabanlı bir oyuna dönüştürmek istiyorlarmış. Eşya üretimi ile büyüleyici kısımları bu token'la yapacaklarını yine belirtiyorlar ve token stake'lerini de yapacaklarmış. Yine tokenlarla liderlik tablosu ödülleri dağıtacaklarını belirtiyorlar. GFC token oyunun ana token'ı arkadaşlar. Yani oyunun ekonomi temeli diyebiliriz aslında buna. Bu GFC tokenları etkinliklerde vesaire ya da ödüllerde alacakmışız ve Ethereum üzerindeki ERC20 ağından Bitcoin SV yani BSW olarak bunları da dönüştürebiliyoruz. Token dağılımlarına baktığımızda gördüğünüz gibi stake ödülleri, yine ödül havuzu, FX oyun ödülleri gibi şeyler bulunuyor. Toplam arzı da 1 milyar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu tokenları NFT pazar yerinde, kripto savaşlarında, dövüşleri yaratmada, eşya üretimlerinde, PvP ve PvE savaşlarda, yine pazar yerlerinde kullanabilecekmişiz. Burada listelediğimiz tokenlar oyun hesabımızın içindeki BSW bakiyemiz olarak satın alınıyormuş arkadaşlar. Ve BSW'yi oyun içindeki banka binasından oyun hesabımıza da gönderebiliyormuşuz. Gördüğünüz gibi bir liderlik tablosu bulunuyor arkadaşlar. Bu liderlik tablosuna girdiğimizde de çeşitli ödüller kazanabiliyoruz. Yani buralarda detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Oynamak isteyenler vesaire varsa bu kısımlardan güzel ödüller kazanabilir arkadaşlar. NFT pazar yerlerine baktığımızda zaten NFT'leri bu kısımda, yani FEX üzerinden satılıyor arkadaşlar. Yine işlem yapmak için düşük ücretler olduğunu belirtiyorlar FX üzerinde ve yine tokenları da bu NFT'leri alımda kullanabiliyoruz. Portallar bulunduğunu belirtmiştik sizlere. Burada portallar oyunu oynamanın temsilcisi diyorlar. Yani oyun için çok önemli bir araç arkadaşlar. Oyuncular bunları güçlü öğeleri sökerek ya da nadir bileşenleri birleştirerek crafting aracılığıyla elde ediyormuş. Sadece en iyi oyuncular ve en sağlam oyuncular bu portal fragmanlarına sahipmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine CoinGeek üzerinde FEX Gaming'in bir aması vesaire bulunuyor arkadaşlar. Hani bu kısımları da detaylı olarak siz de inceleyebilirsiniz. Zaten bunlar CoinGeek üzerinde yer alıyor. Crypto Fight oyununu detaylıca konuştukları bir platform şu anda bu. 2 ay önce düzenlenmiş bir şey. Yani projenin güvenilirliği açısından da bizleri memnun eden bir şey arkadaşlar. Yine Crypto Fight YouTube'una gelerek burada detaylı oyun incelemelerini vesaire görebilirsiniz arkadaşlar. Hani trailerlar, güncellemeler, nasıl kazanırız vesaire, bunların hepsini detaylı olarak bizlere anlatıyorlar ve yine uzun uzun videolarla açıklamalarını yapıyorlar. Crypto Fight üzerinde bol bol crafting'i kullanacağımız bir sistem bulunuyor arkadaşlar. Yani oyunun token'ını sürekli kullanacağımız bir proje oluşturmayı hedefliyorlar ve bunun yolunda ilerliyorlar. Gördüğünüz gibi yine bu tokenları NFT pazar yerlerinde, PvP arenalarda ya da PvE savaşlarda yine arenalarda gelişmiş bahisler bulunuyormuş. Bunların üzerinde kullanabiliyormuşuz. FX Gaming'den gelecek oyunlar ve platformlarda da bu tokenları kullanabilecekmişiz arkadaşlar. Yani uzun vadeli bir planları bulunuyor. Yine burada tokenlarla istersek stake yapabiliyoruz, istersek oyun içerisinden ticaret yapabiliyoruz, istersek tokenları satıp gelir olarak bunu kazanabiliyoruz. Yani bunun sistemi tamamen bize bağlı aslında. Nasıl kazanacağımızı kendimiz belirliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine oyun içerisinden çeşitli görseller vesaire bulunuyor. Şimdi dilerseniz sizlerle bir beta oynanışına geçelim ve oyunu daha yakından inceleyelim. Gördüğünüz gibi beta ekranına geldiğimizde bizi en başta bir kayıt olma ekranı karşılıyordu. Ben o kısımdan kayıt oldum ve şu anda oyun içerisinde sizlerle giriş yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi training kısmından zaten bunu kolay bir şekilde geçebiliyoruz. Next dediğimizde yine bizi bir savaş ekranına atıyor ve trailer kısmında bir zar atıyoruz. Gördüğünüz gibi bu zarları attığımızda bize çeşitli vuruş imkanları verecek ve karşı tarafa gördüğünüz gibi vurduk. Yine next dediğimizde bir sonraki atağımızı da yapabiliyoruz arkadaşlar. Yani oynanış anlamında da çok basit bir oyun olduğunu sizlere belirtebiliriz. Yani biraz şansa bağlı da olduğunu belirtebilirim sizlere. Hani zar muhabbeti olduğu için biraz şansa da bağlı. Fakat Oyunun grafik tasarım anlamında ve oynanış anlamında güzel olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü gerçekten basit bir oyun ve kullanışlı bir oyun. Yine gördüğünüz gibi bu kısımda bize silah seçtirecek arkadaşlar. Ben kılıç seçmek istiyorum. Gördüğünüz gibi buradan devam dediğimizde direkt olarak buraya geçebiliyoruz. Yine karavan kısmına yönlendiriyor beni. Gördüğünüz gibi bu kısımda da karakterimizin skill'lerini vesaire geliştirebiliyoruz arkadaşlar. Skill mevzusu şurada. Az önce de bahsettiğim gibi işte can, güç, zeka gibi şeyler bulunuyor. Bunları biz kendimiz ayarlayabiliyoruz. Yani istediğimiz şekilde karakterimizi geliştirebiliyoruz. Yine bu kısımda tutorial'da bize yapmamız gereken şeyleri de yine next dediğimizde şu anda karşımıza bir rakip geldi. Yani şimdi sizlerle oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine bir zar atıyoruz. Karşı tarafa hamleye geçeceğiz. Fakat şu anda bize savunma yapmayı öğretiyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi 8 hit vurduk arkadaşlar. Yani gerçekten çok iyi vurduk. Neredeyse tüm canı gitti diyebiliriz aslında. Evet, 3 hit geldi ve 3 vurduk. Karşı tarafı alt ettik arkadaşlar. Karakterimizi de geliştirebiliyoruz arkadaşlar. Overlord kısmında yine diğer görevlere gidebiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada birinci görevden başlayan bir görevimiz bulunuyor. Enter'a bastığımızda zaten şu anda bizim için bir maç arıyor arkadaşlar. Evet, karşımıza bir rakip geldi. Bakalım bu maçta ne yapacağız? Gördüğünüz gibi şu anda bir saldırıya geçeceğim ben. Çünkü canı benden düşük. 7 hitlik bir vuruş yapacağız şu anda ona. 7 hit vurduk. Evet arkadaşlar, yine banka kısmına geldiğimizde burada tokenlarımızı vesaire görebiliyoruz. Zaten burada BSW tokenımızı vesaire de çekebiliyoruz arkadaşlar. Yine CFS tokenlarımız vesaire de bulunuyor. Yine marketplace üzerine geldiğimizde ise burada tokenlarımızı görebiliyoruz. Bu kısımdan zaten tokenları listeye vesaire koyabiliyoruz. Buy kısmından yine token alabiliyoruz. Yani bu kısımlarda bu şekilde bulunuyor arkadaşlar. Yine setting kısmından oyunun ayarlarını vesaire de düzenleyebiliyorsunuz. Oyuncu adresimiz de bu şekilde bulunuyor. Benim proje için sizlere anlatacaklarım genel olarak bu kadardı arkadaşlar. Gerçekten oynanış anlamında da temel olarak mekanik anlamında da çok tatlı bir oyun olduğunu sizlere belirtebiliriz. Ve bedava bir şekilde oynayıp da yine kazanabiliyorsunuz. Yani hem free to play hem de pay to earn diyebiliriz aslında. Yani istediğimiz şekilde aslında kazanç yöntemi bize bağlı. Yine de her videoda belirttiğimiz gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını da sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Autonomy is an illusion.